Aylardır ortalıkta gezen dedikodular vesaireler, bunlarla ilgili bir açıklama yapmak gereği hissettik yönetim kurulu olarak. Biz 2 yıldan beridir burada alnımızın akıyla, şanımızla, şerefimizle görev yapmaya çalışıyoruz. Geçen dönemden kalan 4-5 arkadaşımın dışında bu seneki yeni 24-25 sezonunda yeni bir değişiklikle göreve geldik. Bunu yaparken de bir önceki yıllarda ilk göreve geldiğimizde bize söylenen sadece bir siyasi partinin mensubu ekibiymiş gibi algı yaratıldığı için biz genel kurul yaparken bütün siyasi parti il başkanlarını bizzat tek tek aradım. Tek tek kendileriyle görüştüm. Erzincanspor, Erzincan'ın, herkesin bu konuyla alakalı bize bir isim verin. Biz yönetim kurulu olarak karma bir isim yapacağız. Biz bir isim havuzu yaptık ve bunu da milletvekilimizle paylaştık. Kendisine de sunduk. Sayın Vekilimiz Süleyman Karaman da çok güzel yapmışsınız. Harika olmuş. Evet, herkesin, her görüşten insanın olduğu bir yönetim kurulu oluşturduk ve görevimize başladık. Biz buraya başlarken yine zaten sıkıntılı başladık. Şunun da altını çiziyorum. Geçen sene son playoff'larda bir kahvaltı yemeği verdik. Sayın Valim, Belediye Başkanım, vekillerim, siz de gelmiştiniz değerli basın mensupları. Kahvaltımızda hakikaten hüsrana uğradık. Eski vekilimiz Sabahattin Bey. Hep birlikteydik ve hüsrana uğradık. O kahvaltıdan sonra siz basın mensuplarıyla birlikte terasta bir sohbetimiz oldu. Hatırlıyorsanız ben Sayın Vekilime de bu şekilde çok demoralize olduk yönetim kurulu olarak. Biz bu görevi bırakalım, yapmak isteyen arkadaşımız varsa buyursun gelsin yapsın diye bir teklifte bulunduk. Ve bunu da bekledik o sürece kadar. O zamana kadar da hiç kimse gelmedi. Sayın Vekilim de iyi hatırlayın, gidin devam edin dedi, işinize bakın. Hadi bir bismillah dedik, tekrar göreve geldik. Karma bir ekiple başladık. Biz buraya başlarken de tabii ki her görüşle başladık. Lakin bir 2-3 ay sonra fikir ayrılıkları oluştu diye bir dilekçeyle istifa eden arkadaşlarımız oldu. Bu da çok talihsiz bir şeydi. Biz kimseyle fikir ayrılığına düşmeyiz. Fikir ayrılığı yaşayacağımız insanlarla yola çıkmazdık. Lakin olay şuydu. Sporcularımızda yaşanan olaylardan dolayı işte ceza verilsin mi verilmesin mi diye bir toplantımız oldu. Yönetim kurulu diğer arkadaşlar da buradalar, onun dışındakiler. Biz sadece bu zamanlamayı iyi yapmamız gerekiyor. Şu anda vereceğimiz kararın takıma zarar vereceğini ama ileriki tarihlerde Yanlış yapan sporcularımızla ilgili bunların gerekli cezayı vereceğimizi kendileriyle konuşmamıza rağmen istifa ettiler. Saygı duyduk. Şimdiye kadar verdiği hizmetler için de kendilerine çok çok teşekkür ederiz. İyisiyle, doğrusuyla, eksisiyle bize hizmet ettiler. Onun yerine 3 arkadaşımızı biz göreve aldık. Kamuoyunun çok merak ettiği bir Ali Altınöz davası var. Bunu tribünden yaptılar. Bir algı yaratmaya çalıştılar. Bu algıyı da sportif direktörümüz Sercan Karabulut üzerinden yaparak olayı farklı yöne çekmeye çalıştılar. Lütfen herkesin bir sabrı var. Böyle insanları karalayarak insanların maddi kazançlarıyla alakalı, maddi yönleriyle alakalı kulüp üzerinden gidilmesi terbiyesizliğin ta daniskasıdır. Ali Altınöz'le alakalı arkadaşlar, ben size ilk önce oradan başlıyorum. Biraz önce otururken Ali Altınöz'le ilgili tüm evrakları, resmi evrakların bütün yazışmalarını size gösterdim değil mi arkadaşlar? Hepsini gösterdim. Gerçek neye satıldığını, kasaya ne geldiğini, yazışmalarımızı, ne kadara verdiğimizi hepsini açıkladım. Biz sene başında başlarken zaten kısıtlı bütçelerle başladık. Bizim Anagold'dan alacağımız rakamlarla ilgili biz Sayın Valimiz ve Sayın Başbakanımızla görüşmemizle onun akabinde Anagold'da kalan 210 bin dolar olan bir rakamın 6 milyon 959 bin lirayı Anagold'un kapalı olmasına rağmen Sayın Valimiz ve Milletvekilimiz ve Başbakanımız Binali Bey'in sayesinde bu parayı parça parça alarak kulübümüzün bütçesine koyduk. Onun akabinde 2 milyon Türkiye Futbol Federasyonu'ndan gelen paramız var. 9 milyon eder. Biz bu zamana kadar şu anda eleştirilen yönetim kurulunun bulmuş olduğu rakam 29 milyon. Biz 9 milyon almışız, 29 milyon para kasaya koymuşuz. 14 milyon da futbolcu peşinatları, 2 milyon 875 bin lirada prim ödemişiz. Şimdi bu yönetim kurulunun başarısı mı değil mi? Görebilirsiniz, her şey burada. Harcamalarımız resmi banka kayıtlarıyla geçiyor. Bu şehrin bir miyektaşı olan son başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'ın katkılarıyla biz 2 yıldır onun çabasıyla Erzincanspor Kulübü'ne bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hakikaten Sayın Başbakanımız en son olarak Spor Toto Teşkilatı'na geçen yılda müracaatımızın evrağını çıkardı. 5 milyon bir rakamla şu anda o paranın valilikten bize dönüşünü bekliyoruz. Sayın Başbakanımızın sadece ve sadece gözde görülen, görünmeyen telefon trafiğiyle bize maddi anlamda katkıları had safhada.
Vekilimiz Sayın Süleyman Karaman. Geçen yıldan beridir hakikaten bu kulübün içinde olan, biz de yatıp biz de kalkan bir milletvekilimiz vardı. Onun katkılarını yadsımak ne mümkün. Bunu her defasında da söyledim. Ayrıyeten diğer milletvekilimiz Sayın Mustafa Sarıgül kulübümüzde bir loca alarak 9.000 TL'lik bir loca almıştır. 9.000 TL diyor 3 yıllığına 400.000 TL'sini vermiştir. 500.000 TL'sini bir hafta içerisinde ödeyeceğini söyledi. Dünkü görüşmemizde ayrıyeten de 2 tane deplasmanımızı karşılayacağını söyledi. Bu yapılanları anlatıyorum. Belediye Başkanımız Sayın Bekir Aksun şu anda bulunmuş olduğumuz tesisin arsasını kendileri vermiştir. Ben yokken, il dışındayken yönetim kurulu arkadaşlarımızın kendisi ziyaretinde 2025 yılında 2 tane deplasmanımızı ve Böğert Maden Suyu ile alakalı bir sponsorluk sözleşme yapacağının taahhüdünü vermiştir. Ayrıyeten Ticaret Odası Başkanımızın Ahmet Bey'in, Ahmet Tanoğlu'nun bize katkıları olmuştu. Sayın Başbakanımla görüşmemizden sonra. Doğa Koleji Murat Yurt'un, bunları söylemeden geçemeyeceğim. Bu bir arkadaşlar. Şimdi geliyorum geçen yıldan kalan borçlarımızla ilgili. Çünkü herkes çok merak ediyor ya. Herkes çok merak ediyor. Hani anlatın da bilelim. Biz genel kurulda anlattık ama kimse bilmedi. Geçen yıldan bizi UÇK'ya veren arkadaşlarımızın toplam asıl alacağı 6.716.465 TL'lik UÇK'da bizim şu anda borcumuz var. Ama bunun yanında vermeyen arkadaşlarımız var. Verirseler borcumuz 9.449.000 TL'ye çıkıyor. Bu geçen yılın arkadaşlar. Bu geçen yıldan bahsediyorum. Geldik buraya. Arkadaşlar biz sezona başlarken tabii ki bazı sponsorluklar bulduk, getirdik. Şimdi yönetim kurulu olarak arkadaşlar bizim kasaya koyduğumuz parayı söyleyeceğim size. Biz şu anda yönetim kurulundaki veren arkadaşları isim zikretmiyorum. Rakamda zikretmeyeceğim. Toplam rakam zikrediyorum arkadaşlar. 4.083.000 TL katkımız oldu. Şimdi biz 14 milyon toplamda 19 milyon bir ödememiz var. Bize gelen 9 milyon, 29 milyon harcamamız var. Tabii bu deplasmanlar da var. Anlatabildim mi? Bu paraları kim buldu abi? Biz bulduk. İşte burada Anagold'un verdiği para, Spor Toto'nun, işte TFF'nin ve futbolculara ödemiş olduğumuz maç başları. Hala borcumuz var bununla ilgili. Görün arkadaşlar. Biz ayrıyeten yönetim kurulu olarak hiçbir şekilde iki kişi, sportif direktörümüz ve kulüp müdürümüz Erkan Bey'in dışında deplasmana hiçbir yöneticim takımla gitmemiştir.
Giderse de ki gitmedi diye de ben sitem etmişimdir arkadaşlar. Lütfen temsilen gidin. Benim mazeretim var biliyorsunuz, şimdi onu da anlatacağım. Onun dışında da kimse gitmiyor diye de sitem ediyoruz. Gitmiyorlar. Giden olursa da cebinden gittiler geçen hafta. Kepez'e gittiler. Herkes cebinden gitti söyleyeyim. Biz zor adamıyız. Zor günün adamıyız. Şu andaki mevcut yönetim kurulundaki arkadaşlarımız bütçesi müsait olanlar verdi. Vermeye devam ediyorlar. Ve herkesin kredi kartına kadar boşaltıldı. Herkes ticaret, herkes çoluğun çocuğun rızkını burada harcıyor arkadaşlar. Vermişiz. 2 senedir paramız burada bekliyor arkadaşlar. Paramız pul oldu. Biz buna da biz Erzincanspor'a hizmet etmeye çalışırken öyle dışarıda 3 lira vererek 5 lira vererek kimse eleştirmesin. Siz de hepiniz basın mensupu olarak bak evraklarım burada. Kim ne arzu ederse gelsin görsün. Şimdi gelelim şahsıma Ömer Akyürek olarak. Bakın arkadaşlar. Ben 3 ay önce elim bir kaza yaşadım. Dünya varlığım olan bir evladımı kaybettim. Allah kimseye vermesin böyle bir süreci, yaşatmasın. Bununla birlikte de ondan kalan bir hatıra var. 3,5 aydır da ondan yoğun bakımda uğraşıyoruz. Onunla bedelleşiyoruz. Böyle bir süreçte bunu anlatırken demagoji de yapmıyorum, ajitasyon da yapmıyorum. Ama kimin ne kadar özverili olduğunu burada anlatıyorum. Herkes bilsin. Herkes ezan okunuyor. Allah'a vicdan muhasebesi yapsın, söyleyeceğini söylesin. Benim cenazemin 23. günüsü Sercan Bey, Erkan Bey, yönetim kurulu burada. Ben İstanbul'a para aramaya gittim. Benim evimde bana taziyeye gelen ve yoğun bakımda yatan evladımın yadigarını bırakıp ben Erzincanspor için yollara düşmüşüm. İşte bu arkadaşlarımla. Bunun bedelini böyle kimse bize ödettiremez. Allah kimseye vermesin, herkes empati yapsın. 23 gün cenazesini defnetmiş, 23 gün sonra bırakın kendi ticaretini bir başkası için gurbete gidip evinde çoluğunu çocuğunu bırakıp, benim bir evladım vardı. Gidip Erzincanspor için çırpınmak için bir sebebim var mı benim? Benim bu koltuğa ihtiyacım yok. Buradaki hiçbir arkadaşımın hiçbir kariyere de ihtiyacı yok. Benim arkadaşlarım, yönetim kurulum, herkes kariyerli. Herkes kariyerli burada. Lakin burada bir hizmet veriyoruz, bir gönül işi yapıyoruz. Gönül işi yaparken lütfen Allah rızası için insanları eleştirirken empati yapın. Lakin parasını verip zaman harcayan başka bir yönetim kurulu varsa buyursun gelsin arkadaşlar. Açık, bizi inandırsın. Biz de gelsin. Borçlarımız burada, dertlerimiz burada. Dinlesin, görelim. Şimdi bizim yeni transferimizde Eylül ayından kalan futbolculara borcumuz Ağustos ayından 5 milyon. Biz bu arkadaşlarımıza şimdiye kadar 14 milyon para ödedik. Olmayan parayı ödedi. Bu yönetim kurulu olmayan parayı ödedi. Ama bulduk getirdik.
Herkes gitti kapı çaldı. Dilencilik yaptık. Ben şu anda iş insanı, benim gibi iş insanı arkadaşlarıma telefon açmaktan korkuyorum. Ve onlar diyor ki senin telefonun geldiğinde acaba bizden borç para mı isteyeceksin? Ben hayatım boyunca ticari hayatımda kimseden bir lira istemedim ama Erzincanspor için kapı kapı gezip para dilendim. Ve hala da şuradan çoğu da üçüncü şahıslardan alıp buraya koyduğum paralarım. Burada. 2. Eylül ayından bu şu andaki mevcut çocuklara maç başı borçlarımız var. Pardon, peşinatlarla ilgili 10 milyon. Ekim ayı geldi. O da ayrı zaten yeni geldi 5 milyon. Şimdi bunları ödememiz gerekiyor. Bunların ödenebilmesi için de bir bütçeye ihtiyaç var. Biz bunlar için çırpınıyoruz. Eğer biz Erzincanspor'a gönül vermişsek bu şehirde, hani diyorlar ya, algı yaratıyorlar. Gönül verdiyseniz gelin hep birlikte bu cenaze var bu ortada. Cenazeyi kaldıralım. Eğer bu cenazeyi kaldırabilecek şu anda 30-40 milyon nakit kasaya koyup gelip şu cenazeyi kaldıracak varsa buyursun gelsin arkadaşlar. Kapı açık. Eleştiri yaparken lütfen herkes haddini bilerek yapsın. Kimse kimseye belden aşağı vurmasın. Kimse kimsenin hakkında da böyle suizanlı işlerle uğraşmasınlar. Şimdi arkadaşlar, Erzincanspor'un bütçesi bu mu? Ve iyi giden bir takımımız var. Şu anda bizim bütçemiz 71 milyon arkadaşlar. 71 milyonluk bir transfer bütçemiz ayırmışız. Tabii bu minimize edilir maç başlarıyla giren çıkanlarla ilgili ortalamamız 70 milyon. Geçen sene 55 milyon değil mi Sercan Bey? Bu sene 50 milyon civarında, bu sene %35 artışla böyle bir takım kurduk. Böyle bir başarı. Bizim 5 katımız olan şu anda grubumuzda 7-8 tane takım var. Biz onlarla kafa kafaya oynuyoruz. Bunun adı başarı mı, başarısızlık mı? Bunu bize bir anlatın ya. Bu nasıl bu yoklukla başarı elde etmişiz. Ve herkes bizi gıpta ediyor arkadaşlar. Ve diğer kulüp başkanları her maçtan sonra arıyorlar, tebrik ediyorlar. Favori görüyorlar. Böyle bir herkesin gördüğünü, dışarıdan görüneni bizim şehrimizden göremiyorsalar söyleyecek bir şey bulamıyorum abi. Hiçbir şey demiyorum abi. Burada iyi niyet aramam. Burada art niyet ararım. Bu koltuk kimsenin babasının malı değil. Benim olmadığı gibi. Kimler geldi, kimler geçti bu koltuktan. Biz de yarın olmayacağız. Ama biz burada bir şey bırakmak istiyoruz. Anımızda, şerefimizde, her şeyimiz şeffaf arkadaşlar. Kimse bize iftira atmasın. Kimse öyle trivir işlerle uğraşmasınlar. Kim ne sormak istiyorsa buyursun gelsin.